Ömer Faruk Kayaca, 15 yaşındaki genç Başakşehir Futbol Kulübü'nün altyapısında oynuyordu. İstanbul Güngören'de parkta tartıştığı bir şehir eşkıyası onun hayatını kararttı. Genç futbolcu o saldırgan tarafından bıçaklandı ve şu an yoğun bakımda ölüm kalım savaşı veriyor. Evlatları yaşam mücadelesi veren aile ise gözyaşlarıyla isyan ediyor.
Topçuydu, sporcuydu. Ayakkabılarına kanlar dolmuş. Benim çocuğumun hayatını söndürdü. Ömer'im gitti.
Niye yan baktın diye saldırdılar, genç futbolcunun hayallerini çaldılar. Ömer Faruk şimdi yaşam mücadelesi veriyor. Başakşehir Futbol Kulübü'nün altyapısında oynuyordu 15 yaşındaki Ömer Faruk Kayaca. Arkadaşıyla Güngören'de bir parkta otururken hiç tanımadığı biriyle tartışmaya başladı.
Sen bana baktın, ben sana baktım. Tartışılıp herkes evine gidiyor. Topluyor 15-20 kişi benim çocuğuma direkt bıçağı saldırıyor.
Ancak o maganda bu tartışmayı orada bırakmadı. Yanına 15 kişiyi alarak Ömer Faruk'u buldu.
Ömer dedi ki önce gelin oturalım konuşalım dedi. Ömer'in üstüne direkt çullandılar.
Öldürün diye bağırıyor. Bıçak ne? Vicdansız. Bunun anası babası yok mu?
Ağır yaralanan genç futbolcu hastaneye kaldırıldı. Onun hayallerini söndüren maganda ise aranıyor.
Yalvarıyorum bir baba anne olarak. Başkalarını yakmasın. Bir daha kimsenin canını yakma. Bunu hükümetimiz cezalandırsın.